Evet değerli arkadaşlar, ee, burada yakın bir civarda bir dereye geldik. Bugün umudumuzu bu dereye bağladık. Ee, ilk defa bu işi yapacağım. Ee, iki sene önce bunu almıştım ama henüz deneme fırsatım olmamıştı. İlk defa bugün deneyeceğim. Ee, İnşallah ne çıkarsa diye baktığımızda olaya giriyorum. Büyük taşları önce ayıklıyorum. Hayran. Bak. Bak.
Evet, e, ilk deneme için çok başarılı oldu diye düşünüyorum. Çünkü burada altın parçacıkları var. Görüyorsunuz, parlıyor. Hatta suyunu bir dökeyim. E, dibinde kalan dibinde kalan şu parlaklıklar, e, altın parçacıkları. İnşallah diğer yerlere de şimdi arayacağım. E, bugün üç deneme yapacağım. İnşallah başarılı olacağına inanıyorum. Böyle yaparaktan, çevirerekten e, altının öz kütlesi ağır olduğu için dibe çökmesini bekleyeceğiz. Tabii bu işi ilk defa yaptığım için belki biraz zorlanacağız ama inşallah bu işi yapacağız. Ee, burada çeşitli yerler var. Bu büyük taşlar biraz küçükleri. Bu da en küçük. İşte burada altın e, cevherlerinin kalabileceği bir yer. Şu ana kadar e, ufak tefek parlamalar var.
İşte burada ufak altın parçacıklarını görüyoruz. Şöyle çok küçük. İşte şurada yine küçücük bir altın parçası var. Parlıyor. Çok küçük, çok küçük parçacıklar var. Ee, ancak tabii bu toplanabilecek kalitede değil. Ee, başka bir yerde tekrar bir arama yapacağım. Ancak şuna inanıyorum ki e, şu, burada e, gerçekten e, altın bulunabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu yakınlarda altın madenleri var.
İşte gördüğünüz gibi bakın, e, küçücük parçacıklar e, dibe çöktü ve burada parlıyor görürsünüz. Bak burada var, burada var, burada var. Dediğim gibi e, bu civarda mutlaka altın olduğuna inanıyorum. E, ilk denememiz olduğu için belki e, tam olaraktan cevhere ulaşamadık. Ancak gördüğünüz gibi parçacıklar parlıyor. Altın parçacıkları. E, şimdi yine az önceki altın aradığım yerin hemen yakınında e, burada bir kırmızı kum var. Bunun içinde de parlak parlak yerler var. Şimdi biraz da buradan alıp deneyeceğim. Ee, bakacağım. Yani burada mutlaka cevher olduğuna inanıyorum ben. Evet, şu an bir de kırmızı topraktan deniyorum. Az önceki denemem başarılı oldu. Bir de aşağıda cevherin geldiğine inandığım başka bir yer var. Ee, inşallah orada da bir arama yapacağım. Sanırım bunda çok fazla bir şey çıktığını düşünmüyorum. Çünkü biraz daha farklı bir yapıda. Ama denemiş olduk. Evet, aslında ufak tefek parlaklıklar var gibi ama bakırla da karıştırılabilir. Ee, yine de bir, bir takım parlaklıklar var. Ee, altını andıran ama bakır da olabilir bunlar. Açıkçası bu konuda çok bilgi sahibi değilim. Ee, inşallah maden mühendisi bir arkadaşımla gelirsem buraya bunları daha iyi analiz edebilirim. Yani e, az önceki kadar yok. Burada bir parlaklık var. Evet. Ama biraz daha bakıra çalan bir renk. Muhtemelen bakır olabilir. Evet. Ee, şimdi bu ikinci yere geldik. Burada iki tane dere birleşiyor. Ee, sağ taraftan gelen ve sol taraftan gelen dere. Şimdi de burada bir deneme yapacağım. Tabii ki dediğim gibi bu ilk deneme. Ee, şu an başarıya ulaşmasını, ulaşıp ulaşmadığını bilmiyorum ama aramalarımız devam ediyor.
Baksana. Önce içindeki varsa altın yere dibe çökmesini bekliyoruz. Çünkü altının öz ağırlığı taştan daha ağır olduğu için dibe çökecektir. Bu sallamalar neticesinde. Bu arada yüzeydeki kalın kayaları, kalın taşları alıyoruz. Ee, şimdi kalın taraftan orta kalınlıktaki yere geçtik. Buradan da orta kalınlıktaki taşları eleyeceğiz. Ee, bu iş biraz sabır işi tabii ki. Bulunamayabilir. Birçok denemede bulunamayabilir. Ee, dikkatinizi çekmiştir. Alaska'da altın arayanlar bu şekilde derelerde arıyorlar. Tabii ki e, bizim geldiğimiz bu güzergahta daha önceden e, arama olmuş. Biz de o onu takip ederekten buraya geldik. E, amacım altın bulmak mı? Evet, bulabilirsem amacım bu ama tabii ki biraz esas doğada zaman geçirmek, tadını çıkarmak. Bu da diğer esas amacım bu.
Son aşamaya geldik. Burada en ince tarafa geldik. Şimdi ince tarafta evet, e, dipte bakıyorum. Hafiften parlamalar var. Bakın burada bir parlama var. E, küçük küçük muhtemelen e, altın zerrecikleri var. Ki dediğim gibi bura, geldiğim yerde mutlaka e, altın olduğuna inanıyorum. Evet. Şurada parlaklıklar var. Evet. Altın parçacıklarını görüyorsunuz. Görüldüğü gibi burada e, altın parçacıkları var. Küçük küçük zerre kadar. E, dediğim gibi şu an bunlar toplanabilir düzeyde değil henüz. E, bir sonraki aramalarda inşallah daha güzel büyük cevherler bulmayı ümit ediyorum. Evet, görülebiliyor, parlıyor. Evet, gördüğünüz gibi parlıyor burada.
Evet, kesinlikle burada e, altın olduğuna inanıyorum. E, inanılmaz derecede parlıyor cevherler. E, şurada da dibe çökmüş. Özgül ağırlıktan dolayı bakın. Evet. Evet, şu an şu an görüldüğü gibi ufak ufak parçacıklar parlıyor. Evet, bugünkü aramamız ilk aramamızdı. Burada aramamıza son veriyoruz. İnşallah bir sonraki aramada e, daha güzel cevherler peşinde e, ve bulmak bulmayı ümit ediyoruz. İnşallah gelecek.